Sevgili seyirciler, e, kandil günleri ve geceleri Cenab-ı Allah'ın insanlara sunduğu sevap kampanyasının olduğu günler ve gecelerdir. Başka zamanlarda birkaç saat ibadet ederek kazanılacak sevaplar bugün ve gecelerde birkaç dakika ibadet ederek kazanılabilir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam e, bu Berat Kandili gecesinde özellikle Cenab-ı Allah'ın Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri adedince insanı Allah'ın affedeceğini beyan etmiştir. Kelp kabilesi koyun sürüsüyle meşhur, koyun sürüsünün çokluğuyla meşhur olan bir kabileydi. Bir koyunda ne kadar tüy olacağını siz tahmin edin. Sonra bir sürüde ne kadar koyun ve ne kadar tüy olacağını düşünün. Neredeyse sonsuz sayıda kadar. Buradan anlıyoruz ki e, affedilmek için böyle küçük bir sebebe dokunan, Allah'a adım atan, af dileyen insanları Cenab-ı Allah bu Berat Kandilinde e, affedecektir. Yeter ki siz affedilmek için bir şeyler yapın. Evet, bu kandil geceleri, özellikle Berat Kandili, insanın geriye dönüp geçmiş hayatını sorgulaması, yaptığı yanlışlardan vazgeçmesi ve daha büyük ibadetler, iyilikler yapmak için karar alması gereken önemli günler, gecelerdir. Yani bir yerde arabada vites yükseltmek gibi bir şeydir. Evet, bu Berat Kandili adı üstünde berat etmek, mahkemeden bir insanın berat etmesi, aklanması demek, kurtulması demek. Günahlarınızdan kurtulmanıza, berat etmenize bu Berat Kandili'nin vesile olması dileklerimle bu fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ederim.